Aşk gelsin.
Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sihirli su kalemiyle sihirli resimler kitabı aldık ve onu kullanacağız.
Aşk gelsin. Davida. Dedim Duda.
Bakalım nasıl kullanılıyormuş. Açtık.
Dedim.
Kapağı açın ve suyla doldurun. Boyayın. 10 dakika sonra sihir kayboluyormuş. Hadi bakalım. KARANİKO. Şimdi kalemimiz burada.
Ve aç.
Tamam. Ben açabilir miyim anneciğim? Çünkü anneden yardım almak gerekiyor bunu açmak için.
Tamam.
Böyle tamam.
Ah.
Böyle bunu koyalım. İçine suyumuzu dolduralım. Anneler doldursa daha mantıklı. Evet. Biraz daha dolduralım. Yeterli oldu. Kapağını kapatıyorum. Kapattım. Birazcık şöyle yazacağız anneciğim.
Luş, luş, luş.
Evet. Şimdi al bakalım. Hadi deneyelim. Açalım. İçinde neler varmış? Deneyelim. Yazalım mı KARANİKO? Yaz bakalım, boya bakalım neler varmış.
Evet.
Aa, yazıyor. Yazıyor anneciğim, gördün mü? Evet. İstersen arabayı boya. Böyle çevir bakalım. Araba resmini boya.
Evet.
Boya bakalım. Evet. Çok güzel oluyor.
Leştim. Şunu.
Sayfalarda neler var bakalım mı hepsine? Ne resimleri varmış?
Evet.
Hadi beraber bakalım.
Tamam.
Tamam.
Bak kaçtı.
Şöyle. Şimşek elinden geldiği kadar hızlı yarışıyordu. Fakat Flo'nun kafesinin önünden geçerlerken Jackson, Storm onlara yetişti. Cruz oldukça sakindi çünkü.
Daş.
McQueen güveniyordu. Resmi renklendir ve karakterleri boya ve bul. Hadi boyayalım. Aa, aferin sana, buldun.
Şunu şu şu.
Evet, siyah.
Daş.
Orayı değil anneciğim, buraya yazacağız.
Şunu.
Oralara yazamazsın ki, buralara yazabilirsin.
Şunu ik ik.
Tamam, istediğin yeri dene. Yapamazsın ki ama. Bak oralar boyanmıyor. Bak şurada bak gizli var, gördün mü? Bunu boyayabilirsin.
Evet.
Boya bakalım. Evet, o da gizli. Bir tane daha var. Bak o da burada.
Hı.
Gördün mü? Boya bakalım. Evet, buldun.
Şunu.
Evet, onu da boya.
Buldun anneciğim bak. Rengi çıkıyor, görüyor musun?
Şuna bak.
Evet.
Mani koştu.
Aynen öyle. Bakalım başka sayfalara bir tane daha çevirelim. Hop böyle. Gerçekten de sonunda Jack Storm'u geçmeyi başardılar.
Bak man doncu. Bak.
Çöl otoyoluna geldiklerinde eski dostları Mater de onlara katıldı. Her zaman çok sakin görünen Storm ise geride kaldığı için biraz sinirliydi. Yandaki resimde gizli diğer 3 karakterleri bulalım mı? Bulalım mı anneciğim?
Evet bu.
Bir.
Biraz.
Sen bul bakalım ikinciyi. Evet, kalemini koyduğun yerde. Aferin. Anneciğim bir tane sana gösterebilir miyim? Nasıl yapacaksın diye.
Evet.
Ver bakalım kalemi, bir tane göstersin anne sana. Bak şimdi. Gördün mü?
Evet.
Öğrendin mi anneciğim?
Yedim.
Sen de yap bakalım. Bak bir tanesi de burada annem.
Aa.
Aa, anne gibi yap bakalım.
Olduk.
Gördün mü? Anladın mı? Yavaş dur. Beraber yapalım anneciğim. Bak evet yapmaya başladın.
Ha.
Aferin bak. Böyle. Uhu!
<laughs>
Çok güzel bir araba çıktı. Değil mi anneciğim? Bunu al sen yap bakalım. Evet, kalemimizi tutuyoruz. Yavaş yavaş. İkimiz yapalım, ikimiz beraber. Tut kalemi anneciğim sen. Sen kalemi tutar mısın? Böyle değil. Düzgün tut kalemi. Nasıl tutuyorsun normalde kalemi? Böyle tutmuyor Karan.
Ha.
Karan böyle tutuyor. Tut bakalım.
Ha.
Anladın mı?
Da da dum.
Anladın. Aferin oğluma. Hah. Şimdi bekle. Yavaş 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 yapıyoruz. Ama ben sana tut diyorum. Sen tutmuyorsun.
Hmm.
Evet. Bu da oldu.
Bana oldu.
Evet. Şimdi yeni sayfaya geçelim mi anneciğim?
Evet.
Geçtik.
Düştü.
Kalem yere mi düştü?
Evet.
Hadi al bakalım kalemi. Alabildin mi?
Evet oldu.
Tamam anneciğim. Hadi gel.
Oldu.
Evet. Şimdi tekrar önce metni okuyalım. Jack Storm çok gerilerde kalmasına rağmen Şimşek McQueen ve Cruz hız kesmeden yarışa devam ettiler. Mater de onlara yetişmeye çalışıyordu.
Taş, taş.
"Hey, beni de bekleyin," diye arkalarından bağırdı. Şimdi sihirli su kalemimizi kullanarak gizli karakterleri bulalım. Bulalım mı anneciğim beraber?
Evet.
Neredeymiş, sen anneye göster. Burada, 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 burada. Yes. Geliyor.
Aa.
Aa, çok sihirli.
Bak ya.
Değil mi anneciğim?
Çok güzel bir araba çıktı.
Ç, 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 Laş.
Tamam. Bu hangi araba? Bu, değil mi?
Evet.
Şimdi bunu boyayalım. Peki bu hangi araba bil bakalım. Hangi arabaya benziyor?
Ç,
Evet, hangisine benziyor anneciğim?
Ç.
Buna.
Ha.
Anladın mı?
Evet, doğru.
Aferin sana. Buna bakalım bir de. Bu hangisine benziyor?
Ben mi?
Hangi arabaya benziyor? Kırmızı. Burada hangi araba kırmızı?
Ha.
Yes! Aferin anneciğim. Bakalım bir sayfa daha çevirelim. Şimşek McQueen, Cruz, Ramirez ve Mater bütün gün yarışıp eğlendikten sonra çok yorulmuşlardı. Mater'in önerisi üzerine Flo'nun kafesine geri dönerek zaferlerini birer motor yağıyla kutladılar. Bakalım bu resimde hangi karakterler gizli renklendir ve bul. Hadi bakalım. Burayı bulalım. Bulalım mı anneciğim?
Evet, bu.
Burada. Evet, evet, evet. Aferin sana. Yavaş yavaş. Kalemi bırakma anneciğim. Beraber yapalım. Sen tut. Sen tut, beraber yapalım anne. Tut. Böyle düzgün tut. Anne nasıl tutuyorsun normalde?
Ha, doğru.
Evet. Bırakma, tamam mı kalemi? Tut, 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 tut.
Evet.
Tut.
Ha.
Aferin. Heh. Hadi beraber. Karan yapıyor.
Bak.
Efendim.
Ha, baktım.
Ha, sen mi yapacaksın? Aferin oğluma. Evet.
Çıktı.
Evet, daha boya bak. Buralarda daha var anneciğim. Yavaş yavaş. Aferin anneciğim, öğrendin işte.
Çıktı.
Evet, biraz daha boya. Tamamen çıksın. Olur mu? Birazcık daha boya anneciğim. Evet, aferin, buluyorsun hepsinin yerini. O kadar büyük değil. Bak burada. Birazcık yardım edeyim mi sana, ister misin?
Yok.
Tamam, peki sen yap anne. Orada da mı çıkıyormuş?
Evet.
Evet.
Çıktı.
Hı hı. Bunları boyayalım ama bunlar çıksın. Bak bu çıkacak, gördün mü?
Evet.
Hadi bakalım. Aferin oğluma, çok güzel.
Çıktı.
Hepsini boya anneciğim, hepsini boya. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Annem benim.
Canı las.
Tamam, onu yap.
Las.
Yaz, tabii ki de yaz annem. Buraya.
Yok.
Peki bak burada da var bir tane gizli. Sen gördün mü? Bunun aynısı burada var.
Hak bu.
Evet, orada. Aferin, buldun. Biraz daha geride. Bak burada, burada, burada. Görebildin mi?
Aa, evet dedim.
Aferin sana. Peki gördüğünü boyayabilir misin? Bunu boyayabilir misin?
Yok.
Ha, lok mu? Peki.
Ah, laştım.
Evet, yazdın.
Heh.
Laştım.
Evet. Peki bunları yap bakalım. Aferin sana. Yaptın işte anneciğim. Bak burada. Bu mavi arabanın aynısı burada.
Aa.
Ama sihirli olduğu için saklanmış.
Hı.
Ve sen sihirli kaleminle onu bulmaya çalışacaksın.
Laştım.
Yazdım.
Laştım.
Evet, yazdım. Anne yardım etsin mi bir kere?
Yok.
<laughs> Peki. Peki bakalım mı? Diğer sihirliler gitti mi? Aa, bak gitmemişler, gördün mü?
Evet.
Bak.
Hı.
Daha bakalım. Bakalım bir dakika anneciğim. Bir dakika. Bak bunları da yapar mısın?
Evet.
Aferin. Tamamen boya. Arabaları tamamen çıkart.
Kaçat.
Çevirelim mi?
Evet.
Peki çevirdik.
Kaçat tamam. Boyadım.
O taraflar boyanmayacak annem. Bu taraflar boyanacak. Bu. Araba var orada.
Aldım.
Ne oldu?
Şunu aldım ileride. Kalem aldım. Bayağı aldım. Çıktı. Çıktı. Ama çıktı. Ya acaba alıyor. Acaba. Bak ilk yaş bundan abad.
Peki bana okuyabilir misin burada ne yazıyor? Oku bakalım. Ne yazıyor?
Şey
Oku bakayım annem.
kalın.
Karan mı yazıyor orada?
Bak mamun.
Ne yazıyor?
Mamun.
Maymun mu yazıyor? Peki. Başka ne yazıyormuş oku bakalım.
Şey an.
Araba.
Araba.
Evet. Arabalar hızlı gidiyormuş.
Aa.
Öyle mi yazıyormuş?
Evet.
Ya.
Taştım alıyor.
Başka ne yazıyor? Başka sayfaya geç bakalım. Başka sayfayı oku.
Tamam.
Tamam. Çevirmene yardım edeyim mi senin? Tamam, sen çevir o zaman. Sen çevir bakalım.
Evet, aferin. Çevirmesini biliyor Karan. Şöyle anne.
İndi.
Hı. Hadi gel bakalım bu sayfayı oku şimdi.
Çivi.
Çevir.
Yaş.
Yazıyor mu kalem?
Evet. Şunu mon
Mor. Bu hangi renk?
Doncu.
Evet, bu sarı.
Doncu. Sarı.
Aferin. Tamam. Başka araba renklerine bakalım. Bu hangi renk?
Mani.
Bu hangi renk?
Pembe.
Kırmızı. Bu hangi renk?
Mani.
Aferin sana.
Çık çık da.
Tamam, çevirelim. Burada. Burada hangisi mavi? Aferin. Hangisi kırmızı? Aferin. Sarı.
Daş.
Yaz. Tamam, yaz. Kapağını mı takacaksın? <laughs> Vaz mı geçtin?
Evet.
Tamam anneciğim.
Bas. Geç.
Bitti mi yazman?
Da. Laş.
Tamam.
Boya.
Ama sen burayı boyaman gerekiyor. Burası boyanmıyor ki. Peki nasıl istersen.
Yok.
Tamam annem, nasıl istersen. Sevdin mi kitabı?
Evet.
Ne kadar sevdin? Bu kadar mı çok?
Evet.
Tamam. Artık hep bu kitapla oynayacak mısın?
Boya.
Tamam, bu kitabı hep boyayacak mısın artık?
Evet.
Peki.
Acı şunu taş.
Tamam, yaz annem. Nereye yazmak istiyorsan oraya yaz.
O. Taş. Düştü.
Düştü kalem.
Kaya. Düştü. Boya. Düştü.
Ben veririm sana, bekle annem. Al bakalım.